Bu hafta kadınlar pek becerikli maşallah. Kız o banyo ne öyle?
Var, haklı.
Her yeri varak varak. Süpürgeyi kapat Emine. O halı içindi zaten.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ütü ünitesinin içi biraz dolu galiba.
Emine Hanım vallahi Allah size iyi sabır vermiş.
Niye?
Neden?
O kadar erkek kardeşle büyüdüğünüz yetmiyormuş gibi şimdi de eşiniz çocuklar.
Evlendim, üç tane de çocuk. O da erkek.
O da erkek.
Bu kadarı da çekilmez.
Hadi vallahi çekilmiyor.
Sen peki bekarken abilerin de evli miydi, bekar mıydı?
Şu anda da bekarlar.
Peki yemek, çamaşır, bulaşık bu abilerin işleri de hep sana kalıyordu ortada.
Bana da kalıyordu. Ablamlar da vardı. Beraber yapıyorduk öyle.
Kaç kardeştiniz?
on üç.
on üç tek anneden mi?
Tek anne ben. İlk gelen soru bu zaten.
Hani insan matematiksel düşündüğünde bu da bir kadın yani, yazık günah, on üç çocuk.
<laughs> İlk.
Hepsi normal doğumlu.
Hepsi normal. Sonuncu işte sezaryen ya.
Yalnız babanın köyde sırtı yere gelmez. Kaç? sekiz tane çocuk.
Sekiz tane çocuk.
sekiz tane erkek çocuk var.
Erkek. <laughs> Halil İbrahim.
Babanın adı ne? Halil İbrahim.
Allah ona Halil İbrahim bereketi vermiş.
<laughs> Vallahi öyle. Abilerine de forma diktireceksin. Halil İbrahim Spor diye baban da önden yiyecek. Fatih Terim gibi gelin yavrularım.
Allah.
Siz de pompon kızlar.
Tam bir takım. <laughs>
Yani kalabalık aile evet biraz neşeli olur. Hani akşam sofra kalabalıktır. Sohbet, muhabbet.
Evet.
Başlarına bir şey geldi hemen bir kardeş bağı olur ama e dediği gibi hayat kalitesi düşer.
Ama kızların her zaman bir ayrıcalığı olur. Bizim odamız olurdu, her şeyimiz olurdu ama erkeklere bir şey yok.
Onlar çek yat da yerde yatar.
Onlar her yerde yatıyordu.
Ee.
Biz uyusak dokuzdan sonra kalksak kalkın Allah belanızı vermesin.
<laughs> Kız kısmı da bu saate kadar yatar mı?
Ama onlar yatınca da sessiz olun, çocuklar uyuyor.
Çocuklar uyuyor.
Anne.
Hmm.
Evet.
Peki eşinle falan bu tanışma manışma oldu ya, böyle bir hop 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 kalktılar mı?
Yo, zaten hani aynı yöredeniz. Onlar da Trabzon'da, biz de.
Bir böyle bir eşin peki sekiz abini duyunca ne tepki verdi? Eşinin yüz ifadesini merak ediyorum. Kıza talip oldu bir öğreniyor. sekiz tane abisi var. Peki Emine Hanımcığım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hemen bezimizi attık. Yalnız Emine, deterjan seversin sen.
Bunu kenara alalım. Efendim. Çok severim, kokuya bayılırım. Oh, çok güzel kokuyor.
Oh. Şöyle şimdi ortalık biraz yanıklı kilotlu çorap koktu.
Hemen dökelim fazla fazla.
Sabahtan beri oturuyorlar. Şimdi güzelce bir köpürt onu Emine, bir coştur. Şöyle eve bir yayılsın.
Oh.
Bunları sen örüyorsun kahve altlığı için mi?
Evet, kahvenin altına sunum yapıyorum. Bazen de tabakların altına koyuyorum böyle.
Kalın da ipten örüyorsun maşallah.
Hı hı.
Güzel de becermişsin, modellerine baksana her biri.
Evet, ipi de böyle.
Takke mi bu, ne bu?
<laughs> Böyle başlıyor.
Ha, yavaştan başlıyor.
Evet. <laughs>
Sıkı da yani ipi de bunun şeyleri falan el acıtır yaparken.
Şununla yapılıyor.
Oo. Nedir? Evet, düne kadar hiç örgü görmemiştim ömrümde. Hiç evimizde yoktu. Evet Emine şuradan bir al bakalım.
Sileyim mi?
Biz yokuz, sen ev siliyorsun. Nasıl siliyorsun göster.
Tamam. Şöyle.
Dizinle mi siliyorsun hep evi? Dizlerinin üstünde mi siliyorsun evi?
Evet.
İnşallah banyoya gittiğimde paspas kovası görürüm ben onu.
Yok.
Bu pervazları falan sen mi boyadın, eşin mi boyadı?
Eşim yine sürpriz yapmış.
Eşim, eşim pervazlara boyadı, sürpriz yaptı bana.
<laughs> Kapıları da boyamış, o yüzden şey olmuş. E, leke kalmış da tam silemedim onları.
Adam ama içinden gelmiş gene uğraşmış canım, umursamış yani. Başka bazı kadınlar var, iki sene olmuş herife badana yaptırtamıyor.
Evet, koltuğumuzu itiyoruz.
Kalk gidelim hadi.
Pervazlar temiz. Yerden de leke çıkmadı.
Tamam.
Emine Hanım da bezi güzel sıkıyor. Beze hakimiyeti de güzel. Evet, şu koltukların arasına baktık mı kız bakayım?
Bakın.
Yok, evde üç tane erkek çocuğu olmasına rağmen çorap morap çıkmıyor.
<laughs> Yok.
Oyuncak falan da yok.
Yok.
Evet Emine, şu ortayı da bir alayım. Ondan sonra banyoya gidelim biz.
Tamam.
Biz senin banyonu görmek istiyorum detaylı bir şekilde. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Fazla. Güldür gel değer beni güldür.
Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
<laughs>
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Güldür güldür gel.
Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Kova dökülmesin.
Kovayı ver.
Ha. Buyurun.
Bir bez de ben alayım, onu sen al Emine.
Ben yapayım mı? Tamam.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz.
İki kiraz, bir, biri beyaz. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz.
Eğer beni seversen sıkça yaz.
Salla sana, salla sana mendilini.
Sallasana sallasana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Akşam oldu gel. Yeter bu kadar. Hadi silelim.
Evet, elimizi suya soktuk.
Oh, mis gibi oldu.
Enerjimiz tavan. Mal da yalan, mülk de yalan.
Mülde yakan.
Koy bir kova su da sile sile dolan.
Sesi dolan.
Boşuna demiyoruz. Emine kalk, banyoya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hazır mısınız? Emine'nin bir banyosu var. Bir banyosu var. İnsan yıkanmaya utanır o kadar varağın içinde.
Hadi bakalım.
Haydi gel.
Hadi gidelim.
Evet efendim, muhteşem duşakabinimizle karşınızdayız.
Hadi gidelim.
Yani bu duşakabinin aynısından bir Arnavutköy'de üç katlı triplex evi olan Servet ablada vardı. Selam olsun.
Bir de bende var.
Bir de sende yalnız bu gold'un kaçıncı tonu bilmiyorum. Bu normal bir gold değil değil mi? Bu değişik bir gold yani.
Bu yirmi dört ayar.
Bu bayağı yirmi dört ayar.
Bu tam altın ayarı.
Hasır altı şey, Trabzon hasırı gibi rengi var. Evet bakalım, havalandırmamız gayet güzel, temiz. Aynısından geçen aldım, gayet <laughs> şık. Evet, bu da bu ara moda tuvalet fırçamız, duvara monteli silikon. Burada da kesinlikle bir diş macunu sıçraması ya da ne bileyim bir tıraş köpüğü kurusu yok. Banyonun şeyleri de çok güzel, demirleri de temiz.
Evet.
Sadece son kez şu banyo kapısının arasına elimi sokmak istiyorum Emine. Ve tertemiz. Tebrik ediyoruz efendim. Şaşa desem var, hijyen desem var, moda desem var, temizlik desem var, feraset, cesaret, her şey Emine Hanım'da.
Var. Her şey var.
Tebrik ediyorum. Sessizliğin altında güzel bir temizlik yatıyormuş. İnşallah etapta da güzel bir performans sergiler. Haftanın son günü de iki fazla puanı Emine alır.
İnşallah.
Emine, çok güzel bir etapımız var.
Evet. İnşallah.
Bayılacaksın. Tutamayacağız seni. Ne olur verin bana diyeceksin. Hazırsan gidiyoruz.
Hazırım. Görmek istiyorum.
Gözünü seveyim, hızlı ol.
Tamam.
Bak hakkında çok konuştular.
Tamam.
Hakkını yedirme. Al şu iki fazla puanı.
Alacağım.
Hadi bakalım buyur.
Geçiyorum.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.